Evet, sonuçlarınız geldi.
Evet, ne olmuş? Yapmış mıyım?
Fatih.
Yanılmamışsınız. Tebrik ederim. Hamilesiniz.
Hamileyiz! Hamileyiz! Dur dur, yaklaşma bana, bulaşabilir.
Fatih Bey, çekingenliğinizi anlıyorum ama hastalığınız bulaşıcı değil. Anjin olmuşsunuz.
Hah.
Oh çok şükür.
Çıkart şunu ya. Aşkım. İnanabiliyor musun? İkinci bir çocuğumuz olacak.
İkinci kez baba mı oluyorum?
Doktor Bey çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Hadi gidip bizimkilere söyleyelim. Ama ben söyleyeceğim.
Tamam. Tamam tamam sen söyle çabuk. Dur dikkat, yavaş yürü.
O zaman ne yapalım? Önce biz... Aa! Sizin ne işiniz var burada? Ya sen bizi boş ver. Doğru mu? Hamile misin? Siz nereden duydunuz?
Ya ablacığım bebek geliyor mu gelmiyor mu onu söyle.
Evet hamileyim. Tebrik ederim.
Ben yaptım.
Bir dakika, bir dakika durun bakayım bir. Bir sakin olun. Size bir şey soracağım ama bana doğruyu söyleyeceksiniz. Nereden duydunuz?
Nereden duyduk?
Ee, ben senden duydum.
Sen nereden duydun?
Hissettim.
Bana bakmayın.
Asıl bana bakmayın efendim. Ya tamam ablacığım ne önemi var ki?
Ne demek ne önemi var Orhan? Benim için var. Sen nereden anlayacaksın? Neyse evdekiler bilmiyor değil mi?
Yok biz bir şey söylemedik.
Sakın hiçbir şey söylemeyeceksiniz. Hepsine ben söyleyeceğim, tamam mı?
Tamam hayatım, onlara sen söyle ama benim üstün biyolojiksel katkımdan bahsetmeyi de unutma, tamam?
Tamam aşkım, detaylı bir şekilde.
Hadi dur gel.
Ya saçma değil ya.